Şimdi insanın hayatında reddolunmayan üç tane dua var. Biliyor muydunuz bunu? Duanın ön kabul şartları var. Önce dua konusundan başlayalım. Sonra da üç tane dua var. Kesinlikle geri çevrilmeyecek olan dualar. Şimdi dua dediğimiz koşulların bir insanın bünyesinde sağlanması lazım. Nasıl olacak bu hal? Mesela bazı hadislerde geçer. yedi kere bunu okuyunuz, yetmiş kere bunu okuyunuz, yedi yüz kere bunu okuyunuz, değil mi? Şu özellik hasıl olabilir diye ihtimaller söyleniyor. Şimdi eyvallah yetmiş kere bunu okuduğumda acaba olacak mı? Mesela benim denediğim oluyor ama olmuyor. Niye olmuyor? Duada mı kusur var? Hadiste mi kusur var? Mehmet'te mi kusur var? Mehmet'te kusur var. Şimdi ben bir araba alsam, arabanın fabrika çıkışında yazar, der ki bu araba üç yüz kilometre hız yapabilir. Her koşulda yapar mı? Yapamaz değil mi? Mesela o arabanın şanzımanı, vites kutusunda bozukluk olsa yapamaz. Rot balansı bozuk olsa yapamaz. Tekerlerini biri sökse, bisiklet tekeri taksa bunu yapamaz değil mi? Ya da gıdası olan, azığı olan benzin yerine su katsak bunu yapabilir mi? Yapamaz değil mi? Öksürmeye başlar. O aracın farlarının doğru çalışması icap ederken üç yüz kilometre hız yapabilmesi için belki bir karanlıkta benim de gözlerimin doğru çalışması lazım. Yani şuur altıma gelen, şuur altıma akan bilgilerin içerisinde haramın olmaması lazım. Doğru mu? Bu ve bunun gibi çok fazla özellik hasıl olduktan sonra biz buna ne diyorduk bütün özelliklerin sağlanması? Çok güzel. İlleti taamme değil mi? Yani bütün olması gereken özelliklerin aynı denklem içerisinde olması değil mi? İlleti taamme, bütün koşulların sağlanması sonucunda evet bu üç tane duayı yapanın dualarının asla reddolunmayacağı beyan ediliyor. Üç tane dua. Nedir bu geri çevrilmeyen dualar? Sözlerde geçiyor. Bu üç nevi dua asla geri çevrilmez diyor. Bir, istidat lisanıyla. Ne demek istidat? Kabiliyet. Kabiliyet lisanıyla. İki, ihtiyacı fıtri lisanıyla. Üç, ızdırar lisanıyla. Bizim ana konumuz bura. İstidat lisanıyla yapılan dua. Ne demek istidat Mahsum? Kabiliyet. Kabiliyet lisanıyla yapılan dua. Kabiliyet ve potansiyel özellikler diliyle yapılan duadır. Potansiyel özellik, sende kuvvesi var onun. Mesela batarya dolumu ne oluyor? Potansiyel enerji oluyor. Sen onu telefonda kullansan ne olur? Kinetik enerji olur. Akü, akü ne oluyor? Potansiyel enerji oluyor. Sen onu arabada kullansan kinetik. Demek sende var ama kullanırsan kinetiğe dönüşecek değil mi? Potansiyel durgun enerji var. Kullanırsan kinetik enerjiye dönüşecek. Aksiyon olacak işte. Kabiliyet ve potansiyel özellikler diliyle yapılan duadır. Mesela kayısı çekirdeği kayısı olmak için kabiliyet diliyle Allah'tan istiyor. Değil mi? İstidat diliyle. Bir kartal, bir kartal yumurtası kartal olmak için kabiliyet lisanıyla Allah'tan talepte bulunuyor. Bunlar ne oluyor Ömer? İstidat, kabiliyet lisanıyla yapılan dualar. İnsan da aynı şekilde fıtrattan gelen birçok kabiliyetlerle, kabiliyet diliyle Allah'tan ne talep ederse Allah bu talepleri geri çevirmez. Peki bu duada özellikle biz kendi kabiliyetimizin diliyle etmemiz lazım. Yalnız kabiliyet doğrultusunda istemek gerekir. Zaten duanın özelliği bu değil mi? Ben kabiliyetim olan bir şey istemek zorundayım. Kabiliyetim olmayan değil. Kabiliyetimiz olmadığı bir sahada talep edersek Allah Azze ve Celle bunu vermez. Herkes doktor olamayacağı gibi herkes pilot da olamaz. Lakin doktor ve pilot olamayan başka bir hususta inkişaf edebilir. Herkeste var mı bu potansiyel?
Ne olduğu belli değil. Peki bunu fiile çevirmek irademe bakıyor. Hatta bazen insan iradesi yanlış kullanılırsa o insan hiçbir şey olamaz. Yani vasıfsız ve niteliksiz olarak kabul edilir. Burada suç Allah Azze ve Celle'nin mi, insanın mı? İnsanın. Neden? Çünkü onun istidadına biraz karıştır, kurcala bakalım senin kabiliyetin neyedir diye bir potansiyel bırakmış ama kul miskinlik ile, hantallık ile, tembellik ile o istidadını tahrik etmemiş. Tahrik etse Allah da inkişaf ettirecek. İnsan bir çekirdek ya da yumurta gibi de değildir. İnsanda irade de olduğu için üç denklem ortaya çıkar. Birisi ilahi irade ve hikmet, ikincisi fıtri kabiliyet, üçüncüsü de insanın iradesi. Yani evet kabiliyet var, potansiyel var ama sen bunu kullanıp tahrik edecek misin? Üçünden birisi olmadı mı denklem bozulur. Üçünün olmasına ne diyoruz? İllet-i taamme. Bu denklem için bütün koşulların aynı anda sağlanma zorunluluğu. Doğru mu? İkiye geçiyorum. İhtiyacı fıtri lisanıyla yapılan dua. Nasıl oluyor bu? Yani sen vücuda geldiğin anda fıtri bir ihtiyacın hasıl oluyor. Mesela bebeğin ana rahmindeki haline baktığında orada bir rızka ihtiyacı var mı? Var. Peki kesin kabul oluyor mu? Kesin kabul oluyor. Peki bunun kabul olması için bebek hiçbir aksiyonda bulunması ihtiyaç var mıdır? Yoktur. Niye? Çünkü Allah seni ne kadar aciz kılarsa sana o kadar fazla yetişir. O bebekte kullanabileceği bir el yok. Yani el var ama kullanacak bir alan yok. Kullandığında işine yaradığı bir ayak yok. Kullandığında işine yaradığı bir göz yok. Ve Allah onun o acziyetine binaen, o ihtiyacı fıtrisine binaen, değil mi? Fıtri yani doğal bir ihtiyaç değil mi? Allah onun o ihtiyacı fıtrisine binaen hiç amel etmeden direkt anne karnından onu besliyor. Doğru mu? Bebek dünyaya geliyor ve Allah ona belli başlı bir kısım kabiliyetler veriyor. O kabiliyetleri verdikten sonra diyor ki ben senin rızık ihtiyacını yine karşılamaya devam edeceğim ama senden sadece bir hareket bekliyorum. Hangi hareket? Değil mi? Hatta bebeklerin ilk birkaç gün gözleri açılmaz. Gözleri görmese bile rızkını yiyebiliyor. Nasıl yiyor? Bir ufacık hareket bekliyor Allah. Çünkü o hareketi vermiş. Nedir o hareket? O bebek biraz daha büyüdükten sonra artık anne sütüyle birlikte mama yiyebildikten sonra anne onun eline bir şeyleri verir. Mesela bizim Ecmel Vera gibi eline alıyor, kemiriyor. Yani Allah ona biraz daha kabiliyet verdikten sonra biraz daha irade kullanmasını istiyor. Nedir o irade kullanımı? Al şu ellerini de kullan. Doğru mu? Bebek biraz daha büyüdükten sonra, belki çocuk olduktan sonra, okula gittikten sonra Allah yine onun rızkını garanti altına almış ama diyor biraz daha senden hareket bekliyorum. Nedir o hareket? Kantine gidip bir simit ayran alma hareketi. Doğru mu? Biraz daha büyüdükten sonra yirmi beş otuzuna geldikten sonra Allah diyor ki yine ben sana rızkını vereceğim. Çünkü bu ihtiyacı fıtri cihetiyle bir duadır ama verdiğim cihazata göre senden biraz daha fazla eylemde bulunmanı bekliyorum diyor. Nedir bu eylem? Bir işe girip çalışması. Doğru mu? Doğru. Peki bu işlerin içerisinde rızkı garantili bir zümre var. Başka bir zümre. Kim garanti etmiş? Allah'a dayanarak İmam Şafii garanti etmiş. Kime etmiş? Ben talebe-i ulumun rızkına kefilim demiş. Yani ilimle meşgul olanların rızkına ayrı bir güvence, ayrı bir poliçe daha var burada. Üçüncü ne olacak Zilan?
Izdırar. Peki ne demek ızdırari dua? Başka hiçbir çaren kalmadığında ve her şeyin ipinin Allah'ta olduğunu anladığında yapılan dua. Sadece çaresiz kalmak bu duaya yeterli mi? Hayır. Başka hiçbir şeyin ipinin kimsede olmadığı, sadece Allah'ta olduğunu anlama. Her makbul duanın ilahi bir hikmeti vardır. O hikmetin öngördüğü şekilde ya duanın aynısı, ya benzeri, ya daha güzeli verilir ya da hiç verilmez. Aynısı verilir, benzeri verilebilir, daha güzeli verilebilir veyahut hiç verilmez. Konuma giriyorum şimdi. Peki tüm şartlar hazırken duanın verilmemesinin iki tane de hikmeti vardır. Şimdi bazen dedik ya hani bu üç koşulda Allah duayı verir mi? Verir. Kesin kabul olan dualar mı? Kesin kabul olan dualar. Ama Allah'ın kabul etmemesinin de ince bir hikmeti var. Yani böyle duaları biz bazı şartları tam görsek de o şartlar tam olmadığından Allah'ın kabul etmediği de vaki. Özellikle de batıni şartları var bu duaların. Tüm şartlar hazırken duanın verilmemesinin iki hikmeti. Bir, zahir şartlara göre istidatlı olduğu halde hakikatte istidadın bazı şartları yerine gelmediğinden o dua kabul olmaz. Mesela adam zahir şartlarda İrfan, sohbet yapabilmek için ne lazım? Konuşma kabiliyeti lazım, diksiyon lazım, insanlara hitap etmek lazım, bilgi lazım, doğru mu? Adamlarda bütün bu özellikler vardır. Eli yüzü düzgündür, yüzüne gözüne bakılabiliyordur ama sohbet yaptığında hiç kimseye tesir etmez. Niye? Batıni, yani zahiri değil, batıni bazı özellikler eksiktir. Mesela ihlası eksiktir, niyeti eksiktir. Öyle değil mi? Bu da illeti taammenin içinde demek ki şimşek. İlleti taammede zahiri şartlar var, batıni şartlar var. Ya biz bu kadar modern bir hayat yaşıyorduk. Sağlığın, konforun, temizliğin revaçta olduğu bir asır yaşıyorduk. Ne oldu da başımıza böyle mikrop virüs geldi diye şaşırdığımız oluyor değil mi? Demek batında belli başlı şeyleri eksik yapmış olabiliriz. Zahirde en lüks, en güzel hastaneleri, poliklinikleri, ilaçları da yapsan batında aczini unutmuşsundur ve bu Allah için yeterlidir. Demek duanın kabul olmamasının birinci hikmeti nedir? Batıni cihette eksiklerin olabilir. İki, Allah'ın vahdaniyetini nazara vermek. Sebeplerin hakiki tesirlerin olmadığını göstermek için zahiren bütün şartlar hazır olduğu halde ilahi hikmet buna izin vermez. Mesela çok sağlıklı bir erkek ve çok sağlıklı bir kadın. Bu ikisinin çocuğu olmuyor. Deniyorlar deniyorlar olmuyor. Doktorlara gidiyorlar. Doktorlar kafayı yiyecek diyor ki siz de ikiniz demir gibisiniz. Yani fazlanız var, eksiğiniz yok yani. Hiçbir yerde problem yok. Neden sizin çocuğunuz olmayabilir ben anlamış değilim diyor, değil mi? Bunun iki sebebi olabilir. Birinci sebebi nedir? Zahiri sebepler tamdır ama batıni sebeplerde problem vardır. İkinci sebebi nedir? Bazen bütün sebepler tam olsa da Allah Azze ve Celle ben kendi büyüklüğümü sana göstermek istiyorum. Nasıl gösterilir Allah'ın büyüklüğü? Şöyle. Bak anla ki bütün şartlar tam olsa bile ben kanunlara tabi değilim. Ama kanunlar bana tabidir. İstediğim zaman o kanunları bozarım. Bunun bundan daha güzel bir göstergesi olabilir mi? Bütün doktorlar ve laboratuvar ortamları sizde problem yok, bebeğiniz olabilir derken Allah Azze ve Celle iki sebebe binaen o bebeğini vermeyebiliyor. Muhammed abi devam et.
Bismihi Subhanehu. Arkadaş, bilhassa mustar olanların dualarının büyük bir tesiri vardır.
Şimdi bak, hakiki tesir kimdedir? Kainattaki faaliyetlerde.
Allah Azze ve Celle'dedir. Ama bu mustar. Ne demekti mustar? Çaresizlik. Bu çaresizlik duası rahmeti öyle tahrik ediyor, öyle kışkırtıyor ki Allah Azze ve Celle en olmadık, en beklenmedik yerde sana bütün yardımlarını yağdırıyor. Tam o halde mustar olunan dualarda.
O gibi duaların hürmetine en büyük bir şey, en küçük bir şeye müsahhar ve muti olur.
Demek biz bu duayı etsek büyükleri bize ne yapacak? Musahhar edecek. Efendimiz Aleyhisselam savaştayken ne diyor? Hiç su var mı diyor? Hiç yok diyor sahabe. Hiç mi yok diyor? Ya Resulallah bir kırba suyumuz var diyorlar. E getirin diyor bir kırba suyu. Bir dua okuyor, ondan sonra ne oluyor bir kırba? Milyonlar kırba oluyor belki de, değil mi? Bütün orduyu doyuruyor belki, kırba oradan taşıyor. Ama bu duayı edebilmek için Allah Resulü ne istemiş? Bir küçük kırba su istiyor. E o bir küçük kırba su olmadan da yap olamaz mıydı? Olabilirdi ama sebeplere riayet nedir? Bunu anlatıyor bize. Sen sebeplere riayet et, o küçük şeyi o umman yapacak diyor. Kırbasız yapamaz mıydı Allah? Okyanus yağdırırdı oraya ya. Ama Allah'ın başka istediği bir şey var. Siz bu küçük kırba suyu getirin. Yani bu küçük adımı bana atın. Siz bu minnacık adımı bana attığınızda ben size o minnacık kırba suyu okyanuslara çevireceğim. Ama bana bu adımı atın. Biz yaşadık bunu ya. Şu hayalhaneme üç tane tuğla alamazken ne halde şimdi? Elhamdülillah ya. Biz gördük bunu yani. Bunu anlamayanlar buna iman edemeyenlerdir ancak. Ben bu hadiselerden sonra Allah'a imanım arttı ya. Dedim hakikaten yani ben Allah'ı ne kadar nakıs tanımışım yani. Ben bir kırba suyu getirdikten sonra bak okyanus umman eyledi elhamdülillah. Şimdi İstanbul'a da nasip edecek, ben inanıyorum. Bazen başım ağrıyor, ilaç içiyorum. Başımın ağrısı geçiyor. Ondan sonra bir daha ağrıyor, bir daha içiyorum. Aynı ilaç geçmiyor. Allah Allah. Abla eczacı, abla bak bu en iyisi mi? Şş, bak bak. Kardeşinin bize yap. Hanım doktor, hanım bak. En iyi içerik bu mu bak? En kalitelisini getir bize ha bak. Birinciyi içiyorsun. Geçen ikinciyi içiyorsun geçmiyor. Üçüncüyü içiyorsun geçmiyor. Niye geçmiyor? Birincide duanı Allah'tan istiyordun. Baş ağrın geçsin diye. İkincide ilaçtan istemiş. Onu anlıyorum.
İnsan yerine koymamışlar lan seni. Kalabalığın içinde itilmiş, kakılmış, istenmeyen bir evlatsın lan sen.
Kovulmak şeytana mahsustur. Sen hangi halde olursan ol, Allah'a sığın. Hisler, hayaller ve sesler sana hiçbir zarar veremez. O zaman pencerelerden seyret, içlerine girme. Kötü düşünce ve takıntılarından kurtul.
Mehmet Yıldız'ın kaleminden Vesvesen kitabı sizlerle. my bedestan nokta com'dan sipariş verebilirsiniz.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone, bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.